Merhabalar arkadaşlar, yeni bir tavuk pazarı videoma hoş geldiniz. Bu tavuk pazarı videosunda Hint civcivini arkadaşlar tek civciv ve diğer civcivlere zarar verdiği için pazara götüreceğim. Bakalım bir takipçimizle orada denk gelirsek bu civcivi hediye edeceğim. Denk gelmezsek de satacağım arkadaşlar. Bu arada bir arkadaşımız, bir kardeşimiz sürekli bıldırcın, civciv, bıldırcın istiyordu. Onun için de buradan yani sadece erkek olduğunu söyledim. Sadece erkek bıldırcın götüreceğiz. Yani bir dört beş tane şuradan bizim erkeklerden, fazla erkeklerden bıldırcın koyacağım yanına. Onu da onlara götüreceğiz. Bakalım İnşallah orada da bir video çekme fırsatımız olursa. Lan dur. Hint. Evet, Hint çıkmaya çalışıyor. Gir bakayım içeri. Orada da video çekme fırsatımız olursa yine sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza devam edelim.
Sana kaldı. Bak bak.
Merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Ama İbrahim'den gördüm diye. Bak.
Tamam İbrahim benim.
Yok seni demiyor.
<laughs> Tavuk pazarı videosuyla yine karşınızdayız.
Gösterilemiyor.
Evet. Adem abi bunun fiyatını söyleyebilir misin?
üç yüz lira.
üç yüz lira. üç yüz.
Yavrularla beraber.
Abi ger- gerçeğini söylersek
Zaten yüz lira ta, ta yavrular.
yüz elli lira.
yüz lira yavrular tanesi ara hediye.
<laughs> Evet. Ay maşallah iyiymiş ya.
Tabii bizde hediyesiz mal yok.
Evet, burada yine bakın geçen hafta gösterdiğimiz Brahmalardan bir şey kalmamış. Satılmış gitmiş maşallah.
Yağmur gibi gidiyor ha.
Yetişen alıyor. Burada bir tane ispenç horoz var.
Oscar'ta.
Olsun. İspenç mi ispenç. Burada ligorinler var. Yine et tavukları.
Ama bugün yumurtlamıyorlar.
Et tavukları yirmi beşti geçen hafta. Değişiklik var mı?
Aynı aynı zam yok, ayar var.
Zaten azalmış bayağı.
Zam yok, ayar var.
Kazlar gitmiş.
Pazar aşağı inmiş bak.
Ha, aşağıda mı?
Ördekler bitmiş.
Ördekler bitmiş aynen. Güvercinler yine burada. Yine burada büyük kazlar var.
Sana, sana kızdım kuş saldım.
Aha gitti. E, gidecek mi şimdi o?
Yok sana kızdım da saldım.
<laughs> E, bana kızdıysan bir tane hediye verir insan. Niye atıyorsun hayvanı?
Allah Allah.
<laughs> Evet, burada Hintler var. Abi kolay gelsin.
Bak kızdırdım beni yine salarım ha.
Hintler ne kadar? Abi Hintler ne kadardı? Bir fiyatını...
Nereye?
Sahibi camiye gitti abi onların be.
Ha, sahibi sizin değil miydi? Tamam.
Çok beynamaz bir sahibi var onun, camiye gitti.
İyi, Allah kabul etsin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi, ne haber bu?
Evet, burada.
Şuraya bugün
İyi, ne olsun. Öyle gezmeye geldik.
şöyle biz bir geçelim. Evet, güvercinler yine çeşit çeşit arkadaşlar. Bakın cüce koşinler de gelmiş. Yine şu tavuk black motlet, bunda bir kırmızı tarzı. Yine bakın tavşanlar burada.
Oraya taşaklarını bırakıyorlar erkeklerin. Onları al dölle çıkarınca oluyor.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Abi şöyle fiyatları bir öğrenebilir miyiz?
Bak o siyah hoşinler iki yüz lira.
Koşin takım bir artı bir iki yüz.
Bak öyle o baştaki motletler üç yüz lira.
Evet, bunlar üç yüz.
Orijinal. Öyle ispençler var yavrular. Üçü yüz yirmi lira.
Evet. Yavrular yüz yirmi tane kırk.
Aynen öyle. Böyle yüz elli lira. üç tane ispenç.
Bunlar yüz elli. Şöyle netleştirelim.
Böyle var. üç artı bir dört yüz lira.
üç artı biri dört yüz.
O siyahlar tane elli lira ispenç.
Tane elli. E peki yani Serama bir tane horoz gitmiş herhalde.
Böyle seramalar var. Şimdi satıldı o.
Seramalar
Bu tanesi yüz elli lira. Bu iki tane ipek tüylüler iki yüz lira.
tane yüz elli. Serama'nın takımı olsa dört yüz lira.
dört yüz lira.
Peki şu tavşanlar da fiyatlar ne?
Onların ikisi yüz lira. Bir dişi bir erkek.
İkisi yüz lira.
Aslanbaş kırma.
Aslanbaş kırma.
Aha.
Horoz senin mi daha? Onu da çekelim.
O da Hint horozu. Burada da Hint horozu var.
Evet, orada da var bir tane.
O yüz yirmi lira. Bu üç yüz lira.
üç yüz. Evet. Hayırlı işler abi. Allah satış pazarı versin.
Sağ olasın.
Evet, yine şurada cüce koşinler var. Burada bir tane brahma tarzı bir horoz var büyük. Yine ördekler var. Şu ördek fiyatını sormaya kimse yok şu an. Burayı geçtik. Şöyle geçelim. Yine burada neler var? Bakın yem, arpa, buğday, mısır ne ararsanız yemlikler. Şöyle. Yine geçen hafta gösterdiğimiz atakslar burada. Suseksler. Geçen haftaki videodan bunların fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Bugün farklı olanları çekmeye çalışacağım. Çünkü geçen hafta da çekmiştik. Bakın keller var. Yine burada keklik. Bakın arkadaşlar kınalı keklikler. Bir tane Hint tavuğu gelmiş. Ağır kilo. Bunlar böyle. <clears throat> Şimdi şuraya bir geçelim.
Bir çek bu adamı da.
Aha çekti.
Çek hediyelerini de çek.
Hadi. Hadi bir şeyler söyle. Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Like de atın.
Evet. Kardeşimiz e, hediyelerimizi getirdik. Bakın bıldırcınlarımız.
Evet, on numara bıldırcınlarımız.
Eyvallah. Güle güle inşallah büyütüp yersiniz.
İnşallah. İnşallah.
İbrahim hocamız bize bıldırcın getirdi.
Evet. Sağ olasın. Hadi görüşürüz kardeşim benim.
Teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz.
Evet. Şimdi burada bakın arkadaşlar bir sürü hayvan var. Şunlar bakın seramaları göstereyim. Serama gene geçen hafta da vardı. Bu hafta da var. Yine burada Hintler var. Yani bu netlik sorunu sıkıntı. Şimdi şöyle bir geçelim. Evet bakın cüce koşun. Abi kolay gelsin. Videoyu çekebilir miyiz?
Eyvallah kardeşim. Çek abicim, ne demek ya?
Abi fiyatları peki bir öğrensek.
Civcivler yirmi lira tanesi.
Civcivler yirmi.
Paçalı mı bu abi?
Evet bunlar.
Kullanmaması lazım. Vurma, hep paça olur abi.
Bunlar ne civcivi? Gümüş fizan mı acaba?
Şey abi
Evet bak kuluçkalık yumurtalar da var.
Seramalar var. O seramadan
Paçalı yavru
Güzel.
Şöyle biz bir geçelim.
Böyle aynı bak.
Geleceğiz sana. Geleceğiz geleceğiz.
Ama ben paçalı yavru var mı abi? Bana yok. Öyle bir paça olur ki var ya, inanamazsın ya.
Şu yemi internette
Çok paça olur.
Evet bakın
araştır.
Tabii canım bak.
cins.
Bak. Aa, bu, bunda az varmış lan paça.
Rahibe fizan civcivler var.
Bak bak.
Düşmesin.
Böyle böyle paça olur.
He?
Bu sisi hayvanlar. Mesela
Sahipleri iki tane veteriner arkadaş bunlar.
Evet yine ispençler gelmiş. Burada brahma horozları var. Bakın burada da bir tane var.
Tarımsal ilaç kullandıysa.
Evet burada yine bakın bir bu buff, buff brahma galiba. İspençler de var. Evet Osman abi yine yok. Arkadaşlar köy tavuğu her zaman Osman abi de oluyor yani. Kendisi şu an burada değil ama köy tavuğu arayan burada bulur. Her türlü genelde köy tavuğu oluyor. Yani seçip beğenip isteyen alabiliyor buradan. Sonra şöyle devam edelim. Bu tarafa bakın geçen hafta bir sürü hindi vardı. Hindiler bitmiş. Yine. Evet selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Hindiler bitmiş.
Hindiler var ya arabada.
Ha arabada mı? Evet yukarıda varmış. Evet burada yine ördekler var. Bu digorinler kaç kuruş?
yirmi beş lira kardeşim bu. Var yumurta yok.
Evet. yirmi beş lira. Aynen yumurtalar burada.
Nasıl? Görüyor musun?
Devasa <laughs> yumurtaları. Şu ördek yavruları ne kadar öndeki?
on lira. Ördek yavrusu on lira. Yani çok küçükler aslında, biz de alabilirdik ama bizimkiyle olmazlar şu an. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, bu hafta mı canlı yok?
Abi geç, bu horoz mu?
Horoz.
Geçen hafta o tek tavuğu almadım, öyle pişman oldum. Sonra Adem abiye söyledim al diye, bulamamış seni. Bu hafta da bakıyordum, ha şimdi gördüm de. Evet, bizim gümüş fizanları aldığımız abi burada. Kaçırdık yani.
Geç kaldın abi sen. Geç geldin.
Bugün mü satıldı o tavuk?
Evet, sabahtan satmak.
Tüh. Neyse nasip diyelim abi. Şu viyandotlara ne istiyorsun? Bir videoda hani tane seksen viyandotlar silver.
Bunların tanesine seksen lira.
Tüh, nasibimizde yokmuş. üç artı bir yapacağız artık. Burada kıvırcıklar var. Bunlara ne diyorsun abi kıvırcıkları?
Kıvırcıkların üçünü yüz elli lira.
Üçünü yüz elli. Tamamdır abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet. Selamünaleyküm. Abi müsaitsen bir fiyatları öğrenebilir miyiz?
Öyle abi.
Şu köy tavukların kaçtan başlıyor, kaça kadar?
elli liradan başlıyor abi.
elliden elliden yetmişe kadar tavuğuna göre.
yetmişe kadar tavuk var.
Şu ördekler?
yirmi beş liradan başlıyor elliye kadar.
Evet, ördekler de yirmi beşe kadar. yirmi beşten elliye kadar pardon. Yani ördeğine göre, hayvanına göre. Bakın burada yine beçler var. Beçler yetmiş seksen lira. Burada hindiler var. Yine bakın Çin bıldırcını pazarda var arkadaşlar. Çinler de var. Yine burada ördekler var. Evet, şimdi pazarın ikinci bölümü Hintlerle devam edeceğiz. Kanala abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video yarın sabah yayında.